Evet, nefesler tutuldu ve ilk günü başarıyla tamamladım. Gerçekten de bugün yani ufak bir değişiklik dışında her şey çok güzel gitti. Öncelikle değişiklik ne? Şu ikinci sırada yazan üç D ile orijinali yerini değiştirdim ben. Orijinal çözmedim, üç D çözdüm. Çünkü benim fikrimce üç D daha güzel ya. üç D gerçekten ÖSYM ayarlarına daha çok yakın. Ama şeyi gerçekten anlayabiliyorum. Hani bu biraz da hani placebo etkisi mi bilmiyorum ama abi gerçekten üç D'nin A Y T matematiğinin dili anlaşılmıyor. Neyse. Öncelikle kimyasal türler arası etkileşimleri on dört sayfa şeyden çözdüm. K R'nin T V'si var. Ondan çözdüm. Çünkü bir de ben şöyle bir kafa yapısına girdim. Dedim ki ÖSYM'ye yakın sorular sorursam, çıkmışların mantığını anlarsam, ek olaraktan da çıkmışların yanında işte o ikizler olsa mantık, hani oradaki kazanımı kavratıyorsa sanki daha iyi bir sonuç gelecekmiş gibi hissediyorum. O yüzden bu aralar biraz K R'ye sardım. Bir de ÖSYM tipine en yakın olan kaynakları çözmeye çalışıyorum kendimce. İşte üç D, üç, dört, beş. Bugün üç D'den iki tane t-, ikinci dereceden denklemler çözdüm. Açıkçası önceden de çözmüştüm de tekrardan başladım. Bir de hani böyle bazı şeyleri rutine bindirmeye çalışıyorum. Şimdi mesela totalde diyelim ki burada yüz tane test var. elli günde o zaman bu soru bankası bitecek demek yani. Neyse, üçüncüsü dik üçgenden yirmi tane soru çözdüm. Yarın da yirmi tane falan soru var. Sonra da sorulmamışlar kısmı var. Bunlar iki soru olanlar. Neyse, burada işte A Y T matematik trigo sorulmamış on sekiz soru. Ve şöyle bir şey söyleyeceğim. Abi bilmiyorum, kaynak kolay mı zor mu bilmiyorum ama soruları çok sevdim. Gerçekten üç D gibiydi. Orijinal görünce kusasım geliyor. Neyse. Beşinci sırada dünden yapılmamış iki tane soru dediği bir tane orijinalde soru vardı. Çok beğendim ve dedim ki oğlum çıksa harbiden yapamazmışım. İlk başta gene yapamadım bugün. Ama işte dünkü video çözümünden falan hatırlayıp bir anda yaptım. Bir de üç D'de bir tane iki aydan beri beklettiğim bir tane soru vardı. Ama vicdan azabı oldu. Dedim ki oğlum iki aydan beri bu soru aklımda, bari çözümünü öğreneyim. Çok saçma bir yerden çıktı. Ama olsun, çok saçma olduğundan dolayı daha çok aklımda kaldı. Altıncısı A Y T tarihte değişen dünya dengeleri. Ben şöyle konu konu seyretmiyorum. Geçen sene dokuza bir yaptım ve canım çok sıkılıyor tarih seyrederken. Ondan dolayı bu Gökhan Öz'ün full tekrar videosu var. Ondan gidiyorum, seyrediyorum. İşte bu da yarım saat falan filan sürdü. Ya aslına bakacak olursanız şuraya totalde ben burada işte hani bir saat, hadi e, şu ikisi iki saat olsun, üç saat olsun, dört saat olsun, dört buçuk saat olsun, gerçekten de beş buçuk, beş buçuk saat falan çalıştım, tamam mı? Ama bu bozulan dengemi tekrardan geri toparlamaya çalışıyorum. Ha, ek olaraktan bir de şuraya yedinci olaraktan benim şey eklemem lazım. Ben de diyorum neden bugün bu kadar az oldu? Daha çok yoruldum. Kardeşe Trigo anlat. Kardeşime yaklaşık iki saat boyunca trigonometri anlattım. Yani bakacak olursanız bugün kronometre tutmayı unuttum. Ondan dolayı kolpadan yedi buçuk saatlik bir çalışmam oldu. iki saatini ders anlattım. Yani çok yarar oldu mu kendim için? Hani bazı şeyleri belki de daha da çok kalıcılaştırdım ya. Trigonometri bir anlattım. Öyle ama yani bütün her şeyle beraber anlattım yani. Trigonometri birden aldım. Teoremler, meoremler falan filan dahil hepsini anlattım ve soru çözümü yaptım ona. Ama onun soruları benim için çok kolay geldiğinden dolayı çok da böyle bir katkı sağlamadı. Ama olsun, neticede trigonometri tekrar. Yani bugün yedi buçuk saatlik bir çalışmamız oldu. Bu çalışmaya devam da etmeyi düşünüyorum akşam. Normalde ben bu çalışma programını hazırlarken diyordum ki boşluk bırakmam lazım diyordum. Çünkü öbür türlü yorulurum. Ama bugün mesela bir yarım saatlik bir şey daha yaparsam beni çok yoracağını zannetmiyorum. Ondan dolayı biraz daha şey çalışabilirim. Tarih veyahut da bir sözel ders atabilirim. Öyle. Program böyle. Bugün böyle geçti. Nasip olursa bunu bir sene boyunca devam ettirmek istiyorum. Gerçekten yani buradaki benim amacım biraz daha nasıl derler? Eski kaybolan çalışma disiplinimi sağlamak istiyorum. Bir de insan şu an sizle konuşuyormuş gibi hissediyor insan. Hani sanki karşıda birileri varmış gibi. Video hani sıfır izlense bile şu anda sizle konuşuyormuş gibi bir şeyler anlatıyorum ya. Bazen de insanın aklına bazı sorular geliyor. O soruları çözmem de belki benim için daha yararlı olur. Ondan dolayı buna devam etmek istiyorum. Allah'a emanetsiniz. Hepinizi seviyorum.